Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere patlıcan tohumu nasıl alınır, bahçede bir sürdürülebilir tarım nasıl yapılır, tohum ihtiyacı kendi kendine nasıl karşılanır, dışa bağımlılıktan nasıl kurtulunur onu anlatmak istiyorum. Şimdi bahçeye geçelim. O olgun sarı meyveleri kopararak tohum alma işlemine başlayalım. Patlıcanlık alana geldik. Şu şekilde sararmış meyveler tohum üretmek için en idealdir. Bu meyvenin tohumları da sertleşmiştir, belki olgunlaşmıştır ama işi garanti altına almak istiyorsanız patlıcanların bu şekilde sararmasını mutlaka bekleyin. Bu şekilde sararmış patlıcanlardan çok verimli tohumlar elde edilir. Tohumluk olarak ayırdığınız meyvenin sapına renkli bir ip bağlayarak diğer aile bireyleri tarafından koparılmasını engellersiniz. Ve şimdi bu olgunlaşmış, sararmış meyveyi bıçakla keserek tohum alma işlemine tabi tutacağım. Evet. Olgunlaşmış meyvemiz burada. Şimdi patlıcandan tohum nasıl alınır onu anlatmak istiyorum. Olgunlaşmış, sararmış patlıcan meyvemizi dalından kopardık ve ortadan ikiye yarıyoruz arkadaşlar. İçindeki o sertleşmiş ve çimlenme yeteneği kazanmış tohumları yakından göstermek istiyorum. Bakın, tohumların rengi artık beyazdan kahverengiye doğru dönmeye başlamış. Bu tohumlarımızın olgunlaştığını ve çimlenme yeteneği kazandığını gösterir. Ama meyve sararmadan bu işlemi yaparsak çimlenme yeteneği olmayan ya da çimlenme yeteneği az olan tohumları elde etmiş oluruz. Şu şekilde birkaç kat peçeteyi tabana sereceğim ve bıçakla bu patlıcan meyvesini birkaç daha ince dilime böleceğim. Sonra bu hizalı bir şekilde dizilmiş olan tohumları bıçağın ucuyla kazıyarak bu peçetenin üzerinde biriktireceğim.
Patlıcanımızı dilim dilim ayırdık ve içindeki tohum içeren bölgeyi bıçakla kazıyıp peçetenin üzerine serdik. Bu şekilde birkaç gün gölgede bekleyecek, kuruyacak ve şu iç kısmı şöyle ovalaya ovalaya tohumların tamamen dökülmesini sağlayacağız. Ve tamamen kuruduktan sonra da peçeteye sarıp kaldıracağız. Gelecek yıl için çimlenecek tohumları üretmiş olacağız arkadaşlar. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, dün 9 Ağustos'tu. Bugün 10 Ağustos ve dün İl Özel İdaremizin termometresine göre 55 derece gibi rekor bir sıcaklık yaşadık. O 55 dereceyi şurada görebiliyorsunuz. Ve 2-3 günde kurur dediğim patlıcan tohumlarım bir günde tamamen tıkır tıkır kurudu. Şimdi bu tamamen kurumuş ve saklama koşullarına ulaşmış tohumlarımı şöyle katlayacağım. Ve tohum kabımı açıp bir not kağıdı çıkarıp hemen notumu yazacağım. Arkadaşlar, defalarca söyledim. Not alırken kurşun kalem kullanın. Çünkü kurşun kalem suyla ya da alkolle dağılan bir özellik taşımaz. Suyla da temas etse yazınız bozulmaz ve orada ne yazdığını rahatça okuyabilirsiniz. Kumluca ince patlıcanı yazdım. Arasına koydum ve katlayıp tohumluktaki uygun bir yere sıkıştırıyorum. Nereye sığar? Şuraya sığar arkadaşlar. Ve şu şekilde tohumluk kabımı da saklayarak gelecek yıla tohum biriktirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu paylaşımda sizlere ata tohumu özelliği taşıyan patlıcan bitkimizden gelecek yıllar için tohum nasıl elde edilir ve nasıl saklanır onu anlattım. Son bir hatırlatma arkadaşlar. Patlıcan meyveleriniz tamamen sararmadan tohumluk almaya çalışmayın. Çünkü daha mor olan patlıcanlardan alınan tohumlarda çimlenme oranı zayıftır. Ama sarardıktan sonra neredeyse %100 çimlenme özelliği taşır diyerek paylaşımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.